Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Ee, bu videoda arkadaşlar e, yeni bir Instagram hatasından bahsedeceğiz. Reklamlarım değerlendirmede kalıyor sürekli. yirmi dört saattir nasıl değerlendirmeden çıkartırım? E, nelere dikkat etmem lazım, neler yapmam lazım, bu konu hakkında sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hesap kalitesine gidiyoruz. Şuradan hesap kalitesine bir girelim. Buradan bir sorun var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Hesap sorunlarına geldik mi? Buradan bakıyoruz arkadaşlar, bir sorun var mı yok mu reklamla alakalı. Eğer bir kısıtlama söz konusuysa buralardan, o yüzden reklam hatası alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Reddediliyor olabilir. Reklamlarınız uzun süredir değerlendirmede kalıyor olabilir. Yani öncelikle hesap kalitesinden kontrol ettiğinizde arkadaşlar sıkıntı yaşamazsınız. Yok sonra reklam yöneticisine buraya geldiğinizde buradan zaten aktif olacaktır reklam hesaplarınız. Eğer çok uzun süre değerlendirmede kalıyorsa arkadaşlar değerlendirme talep edebilirsiniz. Değerlendirme talep kısmından reddedilirse reklam aktif olacaktır arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlar için aşağı Instagram adresimizi, WhatsApp numaramızı bırakıyoruz arkadaşlar. Bize oradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Tüm reklam sorunlarınızı çözmekteyiz arkadaşlar. Web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. pektaş media nokta com yazarsanız orada web sitemizden de bakabilirsiniz makalelerimize arkadaşlar. Sorunun çözümü basit arkadaşlar. Ee, daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Diğer sorunlarınız Instagram'da varsa diğer videolarımıza göz atabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hesap kalitesinden buradan arkadaşlar işletmenize, buradan da kişisel ana hesabınıza bakabilirsiniz. Hesap sorunlarınızdan da buradan bir kısıtlanma eğer varsa eğer ya da değerlendirme talep ettiyseniz buradan da değerlendirme sonuçlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.